Tekrar merhaba dostlar. Ee, birkaç versiyon atlatıldığından bahsetmiştim. Şu anda diğer versiyonu yüklemeye başlayacak. Bir önceki versiyonda bu uyarılar, uyarılar gelmiyordu. Yeni versiyonda artık yükleme için koşulların sağlandığından emin olun uyarıları geliyor. Burada da iki, dört, beş maddelik önemli bir sıralama var. Zaten bunlardan herhangi biri uygun değilse şimdi yükle butonu çalışmıyor. Ee, sürüm notlarına tıkladığınız zaman sürümle alakalı yapılan tüm yenilikler e, madde madde yer alıyor. E, bunlarla alakalı geri bildirim sağlıyorlar. Tekrar geri geldiğimde şimdi aracı e, park pozisyonda hazırda ama benden şey istiyor. E, aksesuar moduna almamı istiyor. Şimdi aracı aksesuar moduna alıyorum. E, araç şimdi aksesuar moduna geçecek. Şu an beklemede. Bir daha start stop'a bastığımda frene basmadan aksesuar moduna geçti. Şimdi buradan araçta güncellemeye geldiğimde şimdi yükle artık aktif. Şimdi yükleye basıyorum ve aracım şu anda e, bir sonraki versiyona yükleniyor, upgrade ediliyor. E, bu şekilde sürüm güncelleştirmelerini yani atlamadan yapmak lazım. Adım adım. E, bir de sonraya bırakmamak gerekiyor. Yani sonra yap vesaire gibi seçenekleri çok kullanmamak gerekiyor. E, çünkü işlem sırası var. Hani o işlem sırasını atlamamak sağlıklı versiyon geçişi açısından değerli. Ee, biraz tabii teknik bir süreç. Ee, eminim bu teknik süreçte çok e, kısa zamanda çok daha kolay, konforlu hale gelecek. Yani en azından şu anda kendisi sunucuya bağlandı. İşte buluta, buluttan yazılımı indirdi. Yazılımın yüklenmesiyle alakalı adımları uygulattı ve şu anda güncellemeyi yüklüyor. Ee, artık Togg'um, cihazım yeni versiyonuyla çok daha güzel, çok daha kullanışlı olacak. Ee, biliyorsunuz bu işin temeli yazılım. Yani bu gördüğünüz tüm arayüzler bir gecede değişebilir ve sabah işte aracınızı açtığınızda, cihazınızı açtığınızda yepyeni bir araçmış, yepyeni bir cihazmış gibi yeni temalarla, yeni görüntülerle rahatlıkla aracınızı, cihazınızı kullanabilirsiniz. Şimdilik durum bu. Gelişmeleri paylaşacağım. Görüşmek üzere. Sağlıklar.